Burada başlamışız bunları.
Selamun Aleyküm arkadaşlar.
Cafer Usta ile beraber
İkinci kovanımızı açtık. Sağım işlemine devam ediyoruz. Temmuz'un on dördündeyiz. Ankara'nın Ankara'nın kuzeyindeyiz. Rakım bin. Evet. Kütüklerimizi de maşallah doldurmuş. Şu anda yarım çıtalarımızı alıyoruz.
bunu bırakalım. Biraz
Onu doldurması lazım. Bir yüzü doldurması lazım.
tarafını doldurmuş. Bir şuna bakalım.
İkinci çıtamızı çekiyoruz. İlk çıtamızı koyduk. Ufak bir yeri kalmış. Çok güzel bir reyhası var.
Evet, bunu da güzel doldurmuş. Bunlar ne yapsak ki? Alalım ya.
İyi, iyi de güzel doldurmuş. Bal siparişi vermek isteyen arkadaşlar yorum atabilirler. Satışlarımız başlamıştır.
Evet, bunları daha doldurmamış. Bir de şu kütüklere bakacağız.
Kütüklerimize bakıyoruz arkadaşlar.
Öyle bir yapıştırmış ki.
Propolisle yapıştırmış resmen.
Evet. Çok güzel doldurmuş.
Evet, görüyorsunuz.
Ya şöyle aradan da bak.
Evet, aradan dolu olduğunu görebiliyoruz.
Görünüyor bak.
Kütüklerimizde işi bitmelik olmuş.
Yani biraz daha duracak.
Biraz daha
İyice koyulaşsın.
iyicenek koyulaşsın, olgunlaşsın arkadaşlar.
Şimdi bir de Büyük kasalardan da alalım.
Şu otuz dört numaralı kovana bakabiliriz.
Bir de şunlara bakalım. Tamam, bir de buna bakalım.
Evet. Şu anda kütüklerimizi alıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle katkı yok arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz.
Nasıl?
Şifa niyetine.
Nasıl?
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar maşallah.
Dolmuş mu? Dol, dolduruyor daha var.
Şu dolmuş.
Hangisi? Dur bak.
Ağırlığı nasıl?
İyi, üç kilo gel.
üç kilo gelir.
Nasıl?
Evet maşallah.
Biraz daha dursun.
Biraz daha olgunlaşmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda mevsim daha hala burada devam ediyor.
Aslında bu olmuş. Bunu alabiliriz. Değil mi?
Olduysa alalım.
Ama arılar nasıl çıkacak şimdi? Dursak bal dökülmüş.
Onu ancak körükleneye çıkartmamız lazım baba.
Neyse.
Dursun bence. Sağım işine tam başladığımız zaman alırız. Şu anda sağıma tam başlamadık arkadaşlar. Olmuş kovanlarımızdan ballarımızı alıyoruz. Siparişlerimizi götüreceğiz.
Buna bakalım. Bal durumu nasıl?
Evet, şu anda şu arımıza bakacağız ne durumda. Olmuşsa balımızı da alırız.
Bakalım da. Olduysa bu hafta çadırı kuracağız. İyi.
Evet, çok az bir yerleri kalmış.
Evet.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Oo, maşallah maşallah.
Çok güzel olmuş. Çok çok güzel.
Maşallah. Bir de şunu çıkartalım.
Arkadaşlar kesinlikle şeker katkı yok. Arınız güzel olursa, anası iyi olursa,
Tabii mevz yerinde bal da olursa.
bitki örtüsü de güzelse arının bulunduğu yer bal oluyor. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Bu videonun sonuna da geldik. Herkese iyi günler.